Nurettin! Salak. O kapı kilitli, şunun haline bak. Lan nerede bu herif ya?
Ne işin var senin burada? Ne arıyorsun gecenin bu saatinde? Hırsız gibi niye geldin buraya?
Ben Nurettin'e bakmaya geldim baba.
Ne saklıyorsun sen ellerinin arkasına bakayım? Çıkar, çıkar ellerini. Çıkar ellerini. Çıkar dedim. Uzat. Nedir bu?
Şey o baba.
Ne C D'si bu?
Şey, şeyin C D'si.
Üstünde bir şey de yazmıyor. Ha, sen açık seçik fotoğraflardan kendine bir arşiv mi yaptın terbiyesiz?
Ya evli barklı adamım baba, nelerle beni şey yapıyorsun, ne alakası var ya?
Anlayacağız bakalım.
Şeyin C D'si bu.
Neyin C D'si olduğu şimdi anlayacağım ben bunu.
Baba yapmasak onu. Baba.
Sus, karışma bana. Hayır! Nurettin! Nurettin, sen karışma evladım. Sen utanmıyor musun böyle arabesk fantezilerle kardeşini zehirlemeye? Üstelik adamın sesi aynı Nurettin'in sesi. Sen beni deli mi etmek istiyorsun ha? Hayır! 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 Ne oldu Nurettin? Niye hayır diyorsun evladım?
Çok hayırlı bir iş yaptınız babacığım. Ben kırardım.
Bak gördün mü kardeşini ne kadar üzdün? Sen üzülme evladım. Ben varken sana hiçbir şey olmaz. Yavrum benim. Sen solist arkadaşınla çalışmaya devam et. Hanımefendi iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Efendim teşekkürler.
Terbiyesiz.
Ulan bir C D'ye sahip çıkamadım olsun diye.
Geç vurma bana! Bana vurma! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Vahşi! Kardeşine niye saldırıyorsun? Kudurdun mu sen? Kudurdun mu? Çıksana! Çık! Şuraya bak, tıbbiyi bitirdi bile! Yazıklar olsun sana! Yazıklar olsun senin hocalarına! Yazıklar olsun senin akademine!
Ne oldu sana ya?
Yazıklar olsun sana! Kardeşinin gırtlağına sarılıyorsun. Bir sanatçıyı boğmaya çalışıyorsun.
Baba ne alakası var, üstüme saldırdı, kendimi korudum ya.
Nefsi müdafaa diye bir şey vardı. Ne yapsaydı çocuk? Dursaydı tavuklar gibi boğazlansaydı mı yani? Neden Münir, neden? Neden bu kıskançlık? Neden bu haset? Kardeşinin müzik kulağı senden iyi diye. Onun suçu ne? Aa, anlıyorum tabii, suç bende. Seni iyi yetiştiremedim ben.
Ama ben kendimi çok iyi yetiştirdim baba, okudum, doktor oldum.
Ben seni anlıyorum, senin psikolojini anlıyorum. Sen bize düşman oldun, anlıyorum senin psikolojini.
Sen neyi anlıyorsun ya? Ya sen bir güne bir gün bana gelip de olumlu bir laf ettin mi baba? Varsa yoksa Nurettin. Tamam, tamam.
Nurettin sanatkar çocuk. Onun duygusal yanları... Hiç mi benim duygularım yok ya? Hiç mi benim duygularım yok?
Evladım var, var, zayıf, yetersiz.
Yani herkes de senin gibi müzik kulağı mı olmak zorunda baba? He? Herkes de böyle mi olmak zorunda? Küçüktüm daha sekiz yaşındaydım şu sende müzik kulağı yok diye piyanonun başına notaları kafama çaldığında.
Ama evladım, tam o yaşlarda anlaşılıyor bu kabiliyetler zaten.
Yani herkes senin gibi devlet sanatçısı olacak, koro şefi olacak değil mi? Yok öyle ya ama baba. Senin gibi olamadım diye affetmedin beni. Kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum diye affetmedin beni.
Nerede duruyorsun? Bana yaslanmışsın, hala benim evimde oturuyorsun.
Çıkıyorum. Bugün itibariyle çıkıyorum evden. Burama kadar geldi be.
Çık git, derhal çık git. Şey, e, e, oyunu kullan, seçimlerden sonra çık git.
Se- seçimlerden sonra mı? Niye?
E, evladım, yönetici adayıyım, bana oy vermeyecek misin?
Ya neden kayınvalideme oy vermeyeyim de sana oy vereyim? Bir tane geçerli sebep söyle bana. Kadın el üstünde tutuyor beni be.
Münir, ben senin babanım yavrum.
Ha bu mu? Babam olman mı? Ya ben senin bir günden bir güne babalığını görmedim ki.
Münir, kalbimi kırıyorsun evladım.
E, güzel. En azından bir kalbin olduğunu öğrendik yani.
Münir, evladım gel şuraya. Oturalım, bu konuyu aramızda müzakere edelim. Tatlı tatlı, güzel oğlum benim. Otur şöyle, otur. Bak şimdi Münir, seçim başka, şey başka.
Ney başka?
Yani bu ufak tefek tartışmalar her aile içinde olur.
Ufak tefek tartışma. Yani bu senin için ufak tefek tartışma mı baba? Az önce biz seninle burada ilişkimizin muhasebesini yaptık ya.
Yaparız, gene yaparız. Bunları sık sık yaparız. Şu seçim dönemini atlatalım yaparız. Söyle bakayım, oyun kime?
Oyunu vermezsen verme, umurumda değil dedim bugün ofiste.
Ya şimdi o ofiste söylenmiş şeyler ya. Babanın kalbini kırma. Unut git onları, unut gitsin. Hadi söyle bakayım, oyun kime? Kime? Kime oyun ha? Kime? Kime?
Tamam baba, sana vereceğim.
Canım evladım benim, canım evladım. Oh, oh, ittifak, ittifak, seçim ittifakı.